Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu ki: "Ve mâ âtâkumur rasûlü ve mâ her ne şey ki âtâ verdik kum size er-rasûlü peygamberin size verdiği ne varsa fehuzuhu, hemen onu alın. Hemen onu alın. Benim Habibim size ne verdiyse hemen alın. Ve mâ nehâkum ve mâ her ne şey ki neha nehyetti kum sizi neden anhu ondan. Neyi de size yasakladıysa, neyi de yapmayın dediyse fentehu, hemen ne yapın? Hemen vazgeçin ondan. Yapmayın onu. Niye? Benim peygamberim size neyi verdiyse alın, neyi de yasakladıysa hemen kaçın ondan buyuruyor Allah'ımız Celle Celaluhu Haşr suresinin yedinci ayeti kerimesinde. O zaman madem ki Resulullah'ın ne verdiği, verdiklerini alacaksak, nehyettiklerinden de kaçacaksak, İmam Rabbani Hazretleri bu ayeti bize delil getirerek buyuruyor ki فَكَانَ oldu medarun necati. O zaman kurtuluşun medarı yani püf noktası ala cüz'eyn. İki, iki parça üzerinedir. Yani biz kurtulmak istiyorsak bu ayeti biz kendimize efendim düstur almamız lazım, düstur edinmemiz lazım. Ve bu ayette iki cüz var. İki parça var. Bir, imtisalül evamir, emirlere imtisal etmek, yani emirleri yerine getirmek, emirlere yapışmak. İki, vel intihâ'u anil menahi, yasaklardan da kaçmak. Bu ayet bize bunu söylüyor. Bu ayette iki şey var. Bir, emrettiğini yap, yasakladığından kaç. İki şey o zaman. Yani demek ki kurtulmak istiyorsak kıymetli kardeşlerim, o zaman bize ne lazım? İki şey lazım ki o iki şeyden birincisi emirlere yapışmak, yap denileni yapmak, vel intihâ'u anil menahi, yapma denileni de yapmamak kıymetli kardeşlerim. Pekala bu iki şeyden önceliği hangisine vereceğiz? Emirleri tutmak mı, yasaklardan kaçmak mı? Ve mu'zamu hâzeynil cüz'eyni. Bu iki parçanın, yani bu iki cüz'ün en büyüğü huvel cüz'ül ahiru. Son cüzdür diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Son cüz. Yani yasaklardan kaçmak, emirleri tutmaktan önde gelir. Yasaklardan kaçmak, emirleri tutmaktan önde gelir. Bugün birçoğumuz, birçoğumuz evet belki emirleri yerine getirebiliyoruz ama yasaklardan kaçmakta zafiyetimiz var. Yapma denilenleri, denilenleri yapmamaktan zafiyetimiz var kıymetli kardeşlerim. E onun için adam diyor işte namaz kılıyor ama hocam diyor her naneyi işliyor diyor. Bak, emir yapıyor, emir tutuyor ama her naneyi işliyor işte, yani o yasaklardan kaçamıyor işte. Halbuki, halbuki öncelik nedir? Öncelik yasaklardan kaçmaktır diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. El cüzül ahiru son cüzdür yani. Son e, par, ayetin iki cüzü var. Bir, peygamberin size verdiğini alın, yap dediğini yapın. İki, yapma dediğinde yapmayın. Bu iki cüzü var. Heh, bu iki, iki, iki cüz'ün de diyor en büyüğü huvel cüzül ahiru son cüzdür diyor. El muabberu anhu bil vera'i ve takva. Kendisinden vera ve takva diye tabir ettiğimiz ikinci cüzdür. Vera nedir? Takva nedir? Yapma denileni yapmamaktır. Takva Allah'tan sakınmak, Allah'tan korkmak. Ne yapıyorsun yani? Yapma dediğini yapmıyorsun işte. Yapma dediğini yapmamak suretiyle Mevla'dan he, müttaki olmuş oluyorsun işte. Takva sahibi olmuş oluyorsun. Evet. <clears throat> Ee, İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Zükira raculun inde Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında anıldı. Neyle andılar onu? Bir ibadetin ibadetiyle. Ve ictihadin fiha. Son derece çok ibadet ediyor diye birisinden bahsettiler. Efendimizin yanında bir şahıstan çok ibadet eder ya Resulallah bu adam. Çok ibadet eder. Yani ibadete düşkündür ya Resulallah diye Efendimizin yanında diyor bir adamdan bahsettiler diyor. İmam Rabbani Hazretleri. Ve zukira âkharu. Diğeri de bir adamdan daha bahsettiler. O da anıldı neyle? Bir ra'atin. Evet, bir ri'atin. Neyle? Takvayla. Ya Resulallah bu da çok haramlardan kaçar dedi. Evet, diğeri kadar ibadeti belki yok ama bu çok Allah'tan korkar dedi. Yani çok Allah'tan sakınır dedi. Dediler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İki adamdan bahsettiler. Birisi ibadetiyle öne çıkmış. Öbürü ise ibadetiyle değil de varasıyla, yani takvasıyla öne çıkmış. Yani yapma denileni yapmıyor. Belki öbürü kadar ibadeti yok ama Allah'tan son derece ne yapıyor? Sakınıyor ve kaçınıyor. Efendimiz ne buyurdu? Bu iki adamdan bahsedilince fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki la ta'dilu birri'ati şey'en. Takvaya hiçbir şey denk değildir. Bir adamın ne kadar ibadeti olursa olsun sakınması yoksa bu adamın ibadetlerine efendim bir kıymet verilmez. Sakınmak lazım. La ta'dilu birri'ati şey'en. Bak, takvaya hiçbir şey muadil, denk değildir buyurdu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani, yani el-vara, vara kastediyor. Ve kâle eydan aleyhi mine's-salavâti etemmuhâ ve mine't-teslimâti ekmeluhâ. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki milaku dinukum el-vara'u. Dininizin özü vara'dır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Milaku dinukum el-vara'u. Dininizin özü nedir? Vara'dır. Yani takvadır. Demek ki demek ki bir insan arkadaşlar müttaki, Allah-u Teala hep müttakiler, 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 müttakinin altını doldurmak için ne yapmak lazım o zaman? Yapma denileni yapmamak lazım. Kaç denilenden kaçmak lazım. Asıl bu yani. E bunu zaten yaparsa diğerlerinde zaten ibadette ne yapar insan? Yap denilende ne yapar? Yapar. Asıl arkadaşlar yapma denileni yapmamak yani. Yasaklardan kaçabilmek. Mesela asıl bu, asıl bu işte. Yoksa te- çok teheccüd kılmışsın. Efendim çok oruç tutmuşsun. Ama deminki amiyane tabirle her, her naneyi işliyorsan kusura bakma yani. O senin çok teheccüdlerin veya çok ibadetlerin bir faydası yok. Adam beşe beş katıyor. Ama bakıyorsun he, bankadan kredi çekmekten hiç geri kalmıyor. E ne anladık o zaman? Ne anladık ya? Değil mi ya?
Veya çıplak geziyor yani. Ne anladık? Namazını kılıyor. Belki de beşe beş katıyor ama çıplak geziyor. E ne anladık ki? Oruç tutuyor ama açık saçık. E ne anladık ki? Önce kapanmak lazım ki o oruç fayda versin. Değil mi? Önce uzak durmak lazım yasaklardan ki ibadetin sana bir şey katsın. Yoksa sadece ibadet aa, yeterli değil kıymetli kardeşlerim. Ve fadiletül insani, insanın fadileti, evet insanın fadileti, neye karşı insanın fadileti? Alel alel meleki. Meleğe karşı üstünlüğü. Bir insanın melekten üstün olması. İnsan melekten üstün olur mu? Olur. Peki neyle üstün olur? Fazla ibadetiyle mi? Yoksa haramlardan kaçmasıyla mı? He? Fazla ibadet dersen melekler zaten ibadet için yaratılmış yani. Ondan daha fazla ibadet etme mümkün değil. He, bak insanın melekten üstünlüğü bile fazla ibadetle değil. Neyle? Yapma denilenden kaçmakla. Anladın mı? Haramlardan kaçmakla. Anlaşıldı değil mi? Ve fadiletül insani, insanın üstünlüğü alel meleki, melekten üstün olması innemâ hiye ancak ve ancak bir sebebi hâdel cüz'i, bu ikinci cüz yani haramlardan kaçmak sebebiyledir. Evet. Ve terakki, yükselmek fi medaricil kurbi eydan, yine aynı şekilde evet e, kurp derecelerinde, ne demek? Mevla'ya olan yakınlık derecelerinde insanın yükselmesi neden kaynaklanır? Min hâzel cüz'i, yine bu cüzden kaynaklanır diyor. Ya iki rekat teheccüd kılarsın. Haramlardan sakınıyorsan o öbür adamın, öbür adam iki yüz rekat teheccüd kılar ama haramlardan sakınamıyor. E senin o iki rekatın o adamdan çok çok daha nedir? Üstündür. Asıl mesele yapmayı, yapma, yapma denileni İslam'da yasak olandan ne yapabilmek? Kaçabilmek, onu terk edebilmek güzel kardeşlerim. Yoksa bugün bakıyorsun e, camiler doluyor, taşıyor, insanlar namaz kılıyor veya ehli tarik. Ama bakıyorsun haramlarda hiç azalma yok. He? Günahlarda hiç azalma yok. Ulan nasıl oluyor bu iş ya? Değil mi yani? Günahlarda hiç azalma yok. Maalesef yani. Demek ki arkadaşlar biz işin efendim sadece ibadet boyutunu alıyoruz ama e, işin dinin bir de arkadaşlar ibadet boyutu değil, bir de yasak boyutu var. Yani yasaklardan kaçma boyutu, işin takva ve vera boyutu var yani. Allah bizi e, her ikisinde de inşallah muvaffak eylesin inşallah. Evet. Ne buyurdu İmam Rabbani Hazretleri?
وَالتَّرَقِّي ف۪ي مَدَارِجِ الْقُرْبِ اَيْضًا مِنْ هَذَا الْجُزْءِ. Bir, bir insanın nasıl ki bir melekten üstünlüğü ancak bu haramlardan kaçmak sebebiyle ise olduğu gibi aynı şekilde Mevla'ya yakınlık derecelerinde bir insanın terakki etmesi, yükselmesi, yükselmesi de ne iledir? Min hâzel cüz'i, bu ikinci cüzden kaynaklanır. Bir insan ibadetle yükselmez. Neyle yükselir? Yasaklardan kaçmakla yükselir diyor İmam Rabbani Hazretleri. Çünkü fe innel melâikete. Çünkü melekler eydan aynı insan gibi muteşârikûne fil cüz'il evveli. Bu ayetin birinci cüzünde insanla ortak mı değil mi? İbadet cüzünde melekle insan ortak mı değil mi? Ortak. O da ibadet ediyor, o da ibadet ediyor. Bak burada ortaklığımız var. Eşit yani burada. İkisi de eşit. Ama ve terakki mefkudun fihim. Meleklerde ise yükselmek yoktur. Niye? Melekler nerede arkadaşlar? Bir makamdalar. Onların belli. وَمَا مِنَّا اِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ. Bak ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor. Meleklerin sabit bir yeri vardır. Onların yükselmesi mümkün değil. Orada duruyorlar. E ibadette ortaksak biz pekala neyle yükseliyoruz o zaman? Neyle yükseliyoruz? He? Meleklerde yükselmek yok. İbadetin e, şahı var onlarda yani. Değil mi? Kimisi yaratıldığından beri rükuda, kimisi yaratıldığından beri secdede, kimisi yaratıldığından beri kıyamda. Öyle mi? Miraç'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görmedi mi? E bak ibadet dersen meleklerle ibadet insanoğlu ortaktır. İnsan ortaktır. Ve yükselmek var mı meleklerde? Yok. Pekala bizde yükselmek varsa o zaman meleklerle ortak olmadığımız şey bizim yükselmemize sebeptir. Meleklerle ortak olmadığımız şey nedir işte o? Haramlardan sakınmaktır. Haramlardan sakınmaktır. O halde fekânet oldu riayetü cüz'il ver'i ve takva. O zaman bu ayet-i kerimede geçen takva ve vera'la tabir ettiğimiz haramlardan kaçma cüz'ü oldu. Min ehemmi muhimma min ehemmi mehammil İslami. İslam'ın en mühim şeylerinden oldu. İslam'ın en mühim şeylerindendir buyuruyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ve eşeddu daruriyati din ve dinin daruriyatının en kuvvetlilerindendir diyor arkadaşlar. Haramlardan sakınmak dinin olmazsa olmazlarındandır. Evet. Burada kalsın inşallah. İşrak da oldu. Allahu Teala bize de inşallah bu vera ve takva hususunda, yani dinin meleklerden ayrıştığımız konu ki yasaklardan kaçınmaktır, haram olan şeylerden kaçınmaktır. Allah o hususta bizi muvaffak eylesin inşallah. Muvaffak eylesin. Evet, ibadetlerimizi yapacağız ama asıl dikkat etmemiz gereken şey ne? Yasaksa bir şeyden kaçacağız arkadaşlar. Allah'ından kaçmaya muvaffak eylesin inşallah. El Fatiha.